Sevgi vardır yüreğinde.
Doğruluk, dürüstlük vardır sözünde.
Atatürk'e ve çocuklarına bağlıdır özünde.
Gülünce güller açar yüzünde.
Benim canım öğretmenim. Hayatı dostluğu paylaştırdın.
Paylaştıkça arttırdın. Küçücük dünyamızı aydınlattın. Bütün bildiklerini bize anlattın. Benim canım öğretmenim.
Işık saçarsın bizlere.
Sevgiyle dökülen sözlerle. Yön verirsin geleceğe.
Saygıyla eğiliriz emeklerine.
Benim canım öğretmenim.
İnsanlığın anahtarı iyiliktir.
Doğruluğun yolu bilgidir. Sevginin özü emektir. İlkem senin yolunda yürümektir. Benim canım öğretmenim. Anne baba yoldaş oldun bana.
Işık saçtın. Doğruyu yanlışı öğrettin bana.
Ne kadar teşekkür etsem azdır sana. Müteşekkirim ömrüm boyunca.
Benim canım öğretmenim.
Dünyanın bütün çiçeklerini derleyip sersem yoluna.
Yıldızlardan taç yapsam başına. Bildiğim tüm şiirleri, şarkıları okusam sana.
Yine de az kalır yaptıklarının yanında.
Benim canım öğretmenim.